Yolla yolunu yönetici moderatörler tanışın. Selamünaleyküm sevgili dostlarım, sevgili YouTube dostlarım. Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Türkiye'mizin başı tekrar tekrar sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalara acil şifalar diliyorum. Ölenlerin yakınlarına Allah'tan sabır diliyorum. Yani ifade etmeye kelime bulamıyorum da işte ne bileyim. Durgunum, kırgınım, üzgünüm. Tıpkı Türkiye'nin son hali gibiyim. Öyleyim yani. Öyleyim. Oo, ya, arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kimler izliyormuş beni? Kimler izliyor, kimler izlemiyor bilmiyorum da. Hepinize Sivas'tan selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım nice nice sağlıklı, mutlu günlerde nice kandiller nasip etsin, değil mi? Evet Gül Hanım. Siz dinleyelim, buyurun.
Ben ne dinleyeceğim? Hayırlı kandiller.
Evet, hayırlı kandiller değil mi? Kurban olduğum Allah'ım bu havada şu mübarek gecenin yüzü gözü hürmetine depremzede kardeşlerimizi, bacılarımızı muhafaza eylesin inşallah. Teşekkür ediyorum Ali kardeşim, hoş geldin. Hayırlı kandillerin olsun. Sağ olasın, var olasın. Allah razı olsun. Vallahi arkadaşlar, nasılsın diye sorsanız bana alacağınız cevap şudur. Hayırlı kandiller Halil abi, hoş geldin. Teşekkür ederim. Halil mi Halit mi? Halit galiba. Tam göremedim, kusura bakma. Türkiye'nin son hali gibi psikolojideyim. Benim de yüreğim enkaza uğradı biliyor musunuz? Çünkü neden biliyor musunuz? Empati kuruyorum. Onların yerine kendimi koyabiliyorum. Bir an böyle orada olabiliyorum yani psikolojikmen. Allah'ım yar ve yardımcıları olsun. Güzel Türkiye'min, güzel ülkemin başı sağ olsun. Ama gün, zaman yıkılmak zamanı değil. Dik durmak zamanı. Daha sağlam, daha sıkı tutunmak zamanı. Ben öyle inanıyorum arkadaşlar.
Öyle işte sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Burada da yazılar hemen geliyor geri gidiyor, biliyor musun? Böyle yazı ekrana düşüyor. İşte atıyorum işte bir hayırlı kandiller dediniz ya. Hemen saniyede geri gidiyor. Azıcık kalsa. YouTube'dan canlı yayın yapma alışkanlığını hala şey yapamadım ya. Muhlis abi aleykümselam, hoş geldin. Halit kardeşim hoş geldin. Tekrardan hayırlı kandilleriniz olsun. Eğer ismi yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın, olur mu? Çabuk geçiyor biraz da gözlerimde biraz bu aralar sıkıntı var. Psikolojik ben biraz böyle çok ağladım galiba ondan. Yaş da ilerliyor artık yani. Ha bir de bu işin yaşlanma boyutu da var yani. Ayrıca insanların gözü doğuştan da sorunlu olabiliyor değil mi kardeşler? Yani ne yapalım? Kurban olduğum Allah ne derse olur. Nereden katılıyorsunuz? Şöyle bir yazar mısınız arkadaşlar? Katıldığınız yerleri bir yazar mısınız? Hani hayırlı kandiller dilediniz ya. Bir de nereden katıldığınızı yazarsanız çok sevinirim. Gülüm şuna su doldurur musun sana zahmet? Kusura bakmazsan. Sen de girsene YouTube'a.
YouTube'a giremiyorum dedim ki sana.
He, senin YouTube'da sıkıntı var değil mi? Pardon, pardon.
O şey, Kaybettikten sonra, kaydı sildikten sonra.
He, tamam. Düzeltiriz inşallah onu yine ya.
Düzelir, ona bir şey yok. Mail açılacak yani.
Başka bir Gmail mi açacağız ona?
Galiba öyle olacak, yoksa giremiyorum.
Anladım, anladım, anladım. Evet, evet, evet. Yozgat. Muhlis abi, bizim Muhlis abimizsin. Herhalde, evet. Bizim Muhlis abi. Abi evet hayır yaz. Evet hayır yaz. Aa canım abim, selamlar, saygılar. Yengeme ve Hanife'ye çok çok selamımı söyle. Selam olsun Bahçecik Köyü'ne, Yozgat'ın Akdağ Madeni Bahçecik Köyü'nden Muhlis abim. Selamlar abim, çok selam söyle. Ali Öztürk, sen nereden katılıyordun kardeşim? Hemen yazılar geri gidiyor. Bak şu an ekranda sadece kendimi görüyorum. İnanır mısınız? İnanın buna yani. Ciddi söylüyorum. Muhlis abim sağ olsun, evinde misafir etmişti bizi biliyor musun düğünde. Çok değerli bir insan. Gerçekten yengem de bir kahvaltı hazırlamıştı. Unutamıyorum Muhlis abi o günü. İnan ki unutamıyorum. Ama oralara ayağım düşerse, yolum düşerse yengemin o yaptığı sabah kahvaltısında yaptığı şeyi tekrardan inşallah isteyeceğim.
Gül Beyza aradı, bir dönsen ona hayatım ya, sana zahmet. Bir döner misin? Şu an beni arıyor, buradayım.
Tamam.
Hemen dön hayatım, sen ikidir çaldırıyor. Teydi mi teyiyor biliyorsun sen onu. <laughs>
Oturuyoruz dedim, çay içeceğiz.
Ha, gelsin o da gelsin.
Alo. Annem yurt şeyde.
Çok güzel bir köy.
Annem canlı yayında.
Bahçecik köyü çok güzel bir köy.
He? Televizyon kumandasını ne yapmışsın? Ha, tamam.
Onun için mi aramış?
Konuyu bulamış.
Kurban olduğum Allah'ım. Ey kurban olduğum Allah'ım. Sevgili dostlar, <clears throat> kısa bir ilahi okumak istiyorum sizlere. Gecemizin şeyine, özel formatına hitaben. Hepinizin Miraç Kandili mübarek olsun. Allah yüzünüzden tebessümü eksik etmesin. Ey rahmeti bol padişah, cürbüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürbüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürbüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürbüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürbüm ile geldim sana. Evet sevgili dostlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Buradan bir kandilleşmek istedim sizlerle. Tekrar tekrar hayırlı kandiller olsun. Tekrar tekrar Türkiye başı sağ olsun. Dilerim Allah'tan kanayan yaralar tez zamanda sarılsın. Yakınlarını kaybedenlere Rabbim acil sabırlar versin. Büyük sabırlar versin. Hastalarımıza da çok acil ama çok acil şifalar versin. Dua edelim. Allah vatanımızı, milletimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozanlara ve bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Gerçekten dostlar, atalarımızın bir sözü var biliyor musunuz? Kurtlar dumanlık günleri severmiş. Çünkü dumanlık günde kurt ya bakıyor ki dumanlık yani. Ne koparabilirsem, neyi nasıl yapabilirsem.
Teşekkür ederim Muhlis abi. Sağ ol, var ol can abim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sivas'tan hepinize selamlar, saygılar olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Haydi hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah bir dahaki canlı yayında buluşmak üzere. Şu not düşmek istiyorum abi sizlere. Hepinize not düşüyorum. İnşallah çok yakında Allah nasip ederse bundan 1,5 ay 2 ay önce, yani yaklaşık 2 ay oldu mu Gül Hanım?
Olmak üzere.
2 ay olacak neredeyse.
Olmak üzere.
Olmak üzere, 2 ay olmak üzere klip çektik. Anca şu an işlemleri bitiyor. Allah izin verirse hani onu da buradan paylaşacağım, mecbur paylaşacağım. Benim işim, benim mesleğim. Yani çark bir şekilde dönüyor. Benim kara yas tutmamla, benim üzülmemle, benim ağlamamla, benim kara bağlamamla her şeyin değişeceğini bilsem ben ömür boyu oturduğum yerden kalkmam, gece gündüz ağlarım. Ama gün yıkılma günü değil, gün ayakta durma günü. İnşallah çok yakında o klibimi de paylaşacağım. Desteklerinizi beklerim. Paylaşımlarınızı, yorumlarınızı, dinlemelerinizi. Yani sizler zaten beni seviyorsunuz, ben biliyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Ama ben nasıl seviyorum onu da söyleyeyim de. He, sizi Allah rızası için çok seviyorum. Çünkü ben Allah'ımın yarattığını Allah için seviyorsam demek ki yaratanımı seviyorum. Sizler de aynısınız. Laf laf açıyor. Bir sürü kaçıp gidemiyorum. Selamlar olsun. Hadi görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Ha, bu gece çok dua edelim, tamam mı? Hepimiz birbirimize.